Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlar Hudeybiye'de, Hudeybiye biliyorsunuz biatların alındığı, biat rıdvanın alındığı yer. Peygambere biat edilen yer. Hudeybiye arkadaşlar orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashaba namaz kıldırıyor. Böyle gece bir yağmur yağmış. Yağmurun arkasından sabah namazı kıldırmış. Sabah namazı kıldırdıktan sonra fekal dedi ki hel tedrûne mâzâ kâle rabbüküm. Allahu Teala sizin için ne söyledi biliyor musunuz dedi. Bana ne buyurdu biliyor musunuz dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kalu Allah ve Resulü a'lemu. Allah ve Resul daha iyi bilir dediler. Yani bu bir hadisi kutsidir arkadaşlar. Hadisi kutsi ne demek? Allahu Teala'nın söylediği hadisler. Allahu Teala'nın peygambere bildir dedi hadisler yani. Vahiy gibidir bu arkadaşlar. Kâle esbaha min ibadihi mü'minun bi kafirun. Kullarıma söyle, kimileri sabaha bana mümin, kimileri sabaha bana kafir olarak uyandılar. Kimileri bana mümin, kimileri bana kafir olarak sabahladılar diyor. فَأَمَّا مَنْ قَالَ مُطِرْنَا بِفَضْلِ اللّٰهِ وَرَحْمَتِهِ فَذَٰلِكَ مُؤْمِنٌ بِ كَافِرٌ بِكَوْكَبٍ. Kim bu yağan yağmur Allahu Teala'nın rahmetidir, üzerimize faziletidir dediyse o bana iman etmiş, yıldızlara küfretmiştir diyor. Yıldızları tekfir etmiştir diyor yani. Devamında ve emme men kal mutirna bi nevi keza ve keza fezalike kafirun bi müminun bi kevkebin. Kim de bu yağan yağmur yıldızlar sayesinde, yıldızların ve yıldızlar sayesinde yağdı dediyse de o yıldıza iman etmiş, bana küfretmiş olur diyor Allahu Teala. Şimdi arkadaşlar burada demek istiyor ki yağmuru yıldız yağdırmaz. Şifayı doktor vermez. Geçimi patron temin etmez. Seni yediklerin, içtiklerin yaşatmaz. Hiç hayatında su 40 sene su içmeyen adam var. Nasıl yaşıyor? Bir insanın yaratılmasında anne baba vesile olabilir ama anne baba yaratmaz. Hz. İsa Aleyhisselam babası var mıydı? Hz. Adem Aleyhisselam'ın kayınvalidesi, kaynanası, kayınpederi, babası, annesi var mıydı? Yoktu yani. Ama Allah-u Teala müsebbibül esbaptır yani sebepleri halk eder, sebeplerden yani eserden müessire geçirir Allah-u Teala. Burada yani orada bazıları demiş ki yağmur, işte yıldızlar sayesinde yağmur yağdı demiş. Hadis-i şerifin devamında, devamı uzun arkadaşlar. Buradan bir meseleye de gireyim. Yıldızların ve ayın insanlara tesiratı vardır arkadaşlar. Yıldızların, ayın. Mesela özellikle Bizim ay takvimimiz var. Yani şu an kullandığımız miladi takvim, ona güneş takvimi derler ama bizim kendi asıl böyle takvimimiz arkadaşlar hicri takvimdir. Biliyorsunuz değil mi? Muharrem, Safer, Rabiülevvel, Rabiülahir, Cemazilevvel, Cemazilahir, Recep, Şaban, Zilkade, Zilhicce biliyorsunuz hepsini. O duymuşsunuz illaki. Hani normal miladi takvimin internet telefonda bile hani ezan vaktine giriyorsunuz ya. Orada devamında miladi takvimin devamında hicri takvim de yazıyor. Arkadaşlar o ayın ibadetler aylara göre yapılır. Mesela birkaç tane örnek vereyim size. Şimdi bazı cehaleti ilminden veya da aklından büyük olan insanlar hani diyor ya peygambere gerek yok. Allah bize kelamını gönderdi, peygambere gerek yok diyor. Arkadaşlar peygambersiz din olmaz. Bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mucizesini anlatayım size. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Eyyam-ı Beyz oruçları vardır değil mi? Ayın 13'ü, 14'ü, 15. Biliyorsunuz. Duymuşsunuz. Ne oluyor zamanlar? Dolunay oluyor değil mi? Dünyada en büyük suçlar dolunay varken işlenmiştir. Ayın 13'ü, 14'ü, 15'i. Bir evde kadın kocasına asilik yapıyorsa ayın 13'ü, 14'ü, 15'inin etkisi vardır. Bir adamın başı durduk yere ağrıyorsa, bir adamın işleri rast gitmiyorsa, bir çocuk babasına asi oluyorsa, dışarıda suçlar işleniyorsa, dışarıda sıkıntılar yaşanıyorsa arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Eyyam-ı Beyz oruçlarını tutun. 13, 14, 15. Niye? Oruçlu olursanız evinizde olursunuz, kimseye karışmazsınız. Bütün suçlar arkadaşlar dolunay varken işleniyor. Ya Peygamber ne emrediyor? Ne tavsiye ediyor? O zamanlarda diyor ki oruç tutun, evinizden çıkmayın diyor. Kiloyu o zaman alırsın. Veyahut da kiloyu o zaman verirsin. Kanser o zaman olursun. Çocuğun o zaman doğmaz. Şimdi bak bir sürü çocuğun, bir sürü insanın çocuğun olmasına vesile olduk arkadaşlar. Değil mi? Çoğunuz biliyorsunuz. Bir sürü insanın. Allah'a şükürler olsun. Ne tavsiye ediyoruz onlara? Diyoruz ki ayın 13'ü, 14'ü, 15'i kardeşim birbirinizden uzak durun. Oruç tutun, evinizden çıkmayın. Yapılan hiçbir işte arkadaşlar, yapılan yani şahsi olarak, amel olarak yapılan hiçbir işten fayda görmezsiniz. Ya. O zamanlar sadece ekin ekilir. Çünkü ay büyüdükçe su dışarı çıkar, ay küçüldükçe su aşağı iner. İnsan %75, %80'i su değil mi? Dolunay olduğu zaman senden ne oluyor? Öfke dışarı çıkıyor. Dert dışarı çıkıyor. Sıkıntı dışarı çıkıyor. Dolunay bittiği zaman, ay çekildiği zaman tam böyle yarım aya dönüştü veyahut da ilk aya dönüldüğü zaman ne oluyor? Sen içine çekiyorsun, gevşiyorsun, rahatlıyorsun, sağlıklı ve enerjik kalıyorsun. Yorulduğun zamanlara, yorulduğun vakitlere dikkat et. Ayın dolunay olduğu zamana denk geliyordur. Ticaret yapacak arkadaşlar. Patron, ticaret yapacaksın değil mi? Bilo.
İlk ay. Bitti. Ticaret yapacaksınız değil mi? İlk ay. Bekir ticaret yapacaksın değil mi? Eyüp. İlk ay. Dümenci ticaret yapacaksın değil mi? İlk ay. Ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar ticaret olarak. Bir yerden iyi bir meblağ 1'e 10, 1'e 10 bin, 1'e 100 bin, 1'e 70 bin, 80 bin, yani sırrını Allah tayin eder. Almak istiyorsanız arkadaşlar ilk ayda ticaret yapacaksınız. Ama ekin yapıyorsanız, biçme bilmem ne falan vesaire, yani ziraatla uğraşıyorsanız bunda da arkadaşlar tam dolunay bitmesine yakın başlayacaksınız. Çünkü su dışarı çıkıyor. O zaman verim olur arkadaşlar. Eskilerin hepsi bu bahsettiğimiz hicri aya göre hareket ederdi arkadaşlar. Ve hep verimli olurlardı. Savaşlara bile ecdadımız bunların bilgisiyle giderdi. Ecdadımız savaşa bile bunların bilgisiyle giderdi. Hep muvaffak olurlardı. Dünyada bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bütün suç işleyen kişilerin işlediği tarihe bakın. Bak en çok ölümlerin, trafik kazalarının, husumetlerin, aşiret kavgalarının vesaire, bakın terörün bile başlama ayı arkadaşlar dolunaydır. Takip edip de bakabilirsiniz. Bak ben hiçbir yerden araştırmamışım. Sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerine bakmışım, anlamışım işi yani. Hatta bu hadis-i şerifin şerhinde Hazreti Ömer radıyallahu teala Abdullah İbni Abbas'a geliyor, diyor ki Ülker yıldızı ne durumda diyor. O zaman biraz kıtlık olmuş. Hazreti Ömer radıyallahu anh dönemi ha. Kıtlık olmuş. Ülker yıldızı ne durumda demiş. Abdullah İbni Abbas gelmiş demiş ki ya emirül müminin 6-7 tane var diyor. Ne zaman ki 6-7 tane kayboluyor yıldız, ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Orayı, Medine'yi sel götürüyor. Ya. Her şey bu hicri takvime göre arkadaşlar şekillenmiş İslam'da. Yani aylar bize neyi gösteriyor? İbadet tarafını da gösteriyor, yapılacak işleri, yapılmayacak işleri de gösteriyor. Bir daha söylüyorum, ticaret yapacaklar, çocuk yapacaklar, hastalığı iyileşmeyenler vesaire. İlk ayda adım atın, sadaka verin. O 10, 13, 14, 15'te de mümkün mertebe evden çıkmayın. Çıktıysanız bile oruçlu çıkın. Çok abdestli olun, sadaka verin. O günler arkadaşlar sıkıntılı günler. Ya o günler sıkıntılı günler. Bir fayda görmezsiniz. Allah muhafaza eylesin. Ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyi anlatmış ama anlayana. Ya derya derya.